Biyopsi birçok kanser türünün teşhis edilebilmesi için kullanılan bir yöntemdir. Memede biyopsi ise meme dokusunun incelenebilmesi ve meme dokusunun örnek alınarak patolojik değerlendirme yapılabilmesini sağlayan bir prosedürdür. Memede şişlik veya dokusal kalınlaşma hissedilmesi, mamogram sonucunda memede şüpheli bir alan saptanması, ultrason taraması veya manyetik rezonans görüntüleme sonrasında şüpheli bir bulgu elde edilmesi halinde doktor meme biyopsisi yapılmasını önerebilir. Meme yapısında kabuklanma, deride çukurlaşma veya kanlı akıntı olması halinde de biyopsiye ihtiyaç duyulabilir. Yapılacak olan biyopsi incelemeleri sayesinde meme kanseri veya farklı bir sağlık durumu teşhisi konulabilir. Meme biyopsisi prosedürlerinin birçok türü bulunur. Memedeki şüpheli bölgenin büyüklüğü, yeri, şüpheli bölgenin ciddiyeti, fiziksel muayene ile şüpheli dokunun hissedilip hissedilmediği ve hastanın genel sağlığına göre hasta için ideal biyopsi türü belirlenir. Ameliyathane ortamında gerçekleştirilen işlemlerde hastaya ince iğne aspirasyon biyopsisi veya çekirdek iğne biyopsisi uygulanması halinde lokal anestezi uygulanır. Cerrahi biyopsi yöntemlerine başvurulması halinde ise genellikle genel anestezi tercih edilir. Ultrason veya MR kılavuzluğunda gerçekleştirilen işlemler sırasında doğru yere müdahale edebilme şansı yakalanır. Memede uygulama yapılacak olan bölgenin belirlenmesi ardından kesi açılır. Cerrahi biyopsi yöntemlerinde 1 ila 2 inç arasında küçük bir kesi açılır. Ardından şüpheli dokunun tamamı veya belirli bir kısmı çıkarılır. Meme biyopsisinde işlem süresi uygulanacak olan yönteme göre değişir. Ultrason rehberliğinde çekirdek biyopsi uygulanması halinde işlem süresi genellikle 20 dakikadır. Ancak cerrahi müdahaleler uygulanan biyopsi seçeneklerinde bu süre 1 saate uzayabilir. Meme biyopsisi minimal invazif prosedürlere dayanır. Bu nedenle iyileşme süreci genellikle zahmetsizdir. Konunun devamı ve ayrıntıları Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalında.